Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Star hediyesi açacağız. O zaman öyleyse başlayalım. Açıyorum, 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 açıyorum. Destansı açtım. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hiç şey. Aç, aç, aç. Aç, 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 aç. Aa, destansı takılıyor artık, yeter. Aç, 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 aç. Ha, yeter artık. Ya yeter. Yine bir şey çıkmıyor değil mi? Bismillah. Ya yeter. Bak bu son star hediyesi olabilir. Bilmiyorum. Ya hadi. Çıkmadı. Şunu açıyorum. Açıyorum, inşallah kırk çıkar. Amin. Ya on dokuz ne ya? Bir şey çıkmıyor. on dokuz ne abicim ya? Oy, Bibi çıktı. Bibi çıktı. Ya yeter, on dokuz ne? Ya ben bu parayı boşuna mı biriktirdim ya? Omega kutudan açak. on iki çıktı. Bu çıktı. Oy. Oy, boynu. Oy. Oy. Çok güzel. Ya bir ne ya? Ana bunlar yine mi geldi lan? Güç puanla ödülü yine mi geldi? Aa, et karaverek. Ya on çıktı. <laughs> Ya yeter. Mega kutu açacak. Ya bir ne ya? Yine verdi. Hmm. Buna verek. Beş açtı. Uy, çıksın. Beş çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Beş çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Yo, altı, altı yedi versen ne oluyor ya?
Ya git. Ya artık karakter ve karakter. Artık karakter ve karakter. Star hediyesi açamayla hiçbir şey çıkmıyor. Ya yeter. Bu da son açışım. Dokuz ne? Yeter ha. Uy, ekstracı. Crow çıktı, yok El Primo. Hey. Bir tane daha. Ekstracı. Şesiye çıktı. Uy, bir daha var. Ya bu ne? Uy, bu ne ya? Edgar'a verdi. Ne lan? Ha, klasik sekiz bit çıkmış. Klasik sekiz bit. O iki tane. Ekstra acı. Yok lan, çılgın acıymış. Çılgın acı. Çılgın acı. Ekstra acı ne ya? Çılgın acı versen ne oluyor? Nasıl mükemmel. Don. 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 Acı ne ya? Bular mı çıktı? Evet bu. İki tane ya. Oo. Ay, ekstra acı ne? Bıktım artık.
Hiçbir şey. Hayırdır? Oy! Embra yok. Süperini kullanırken yan taraflara atışlar yapar. Oy. Çılgın acı. Hmm, ay. Çılgın acı. Bayrona çıktı. Ne dedim? Bayro. Hı, şükür. Bu. Belle'ye çıktım. Yok lan, Lola'ya çıkmış. Ben şunu hemen bitirip geliyorum. Arkadaşlar. Oy. Siz yok ya, onu açtım. Oy, zor zor çıkarttım. Oo, acıdan başlıyoruz. Bu ne ya? Ne çıktı? Yine mi acı? Cehennem istiyordum ha. Sakın çıktı. Bu ne ya? Çılgın acı. Oo! Acı çıkacak. Oo! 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 Ha, kostümmüş lan.
Oha, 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 oha. Allah çok çıktı. Yine, yine. Acıymış. Görüşürüz. Cehennem. Emre çıktı. Emre. Bıktım, bıktım, bıktım. Bir dakika, ben bunu bitirip şimdi bunu açıyorum. Ha, yeter on dokuz, yeter artık. Yeter on dokuz oldun ya. Mega kutu açacak. Omega kutu. Hadi. Yes, on bir. Miko çıktı. Miko! Miko çıktı. on bir. Uy! Yes baby. Ya hiç parlamadı. Hadi açıyorum. Açtım. Ya bir ne ya? Hmm. Amber. Açtım. Ya on çıkmasın artık. Bıktım. Ya yeter. Şunu da açak, ondan sonra oyuna başlayalım. Kaç karakterim olmuş? Çok karakter çıktı. Oha, otuz altı karakterim olmuş. Ne çabuk. Arkadaşlar. Bir kere Edgar'la oynayak, ondan sonra da videomuzu bitirek. Hatta bebeğiyle oynayalım. Vur. Small kid.
Kitty öldürme zamanı. Geliyor geliyor. Geliyor. Yardım edin. Yardım edin. Gel lan. Öldüm. Arkadaşlar hep şunu da açak bitirek. Arkadaşlar açıyorum. Açtım. Karakter seçeceğim. Pro Pass yatırdım abi. Hileli değil bu. Hmm, ne yazsam? Ne yazsam? Ne yazsam? Ne, ne olsun? Bin kredi alacağım. Hehe. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve